Arkadaşlar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şehir yapıyorum serisinin ikinci bölümü maalesef değil. <clears throat> Niye değil diye sorarsanız silinmiş. Bildiğiniz silinmiş dünya. O yüzden yeni bir şehir yapıyoruz. Arkadaşlar e, şu anda gördüğünüz gibi yol yapıyorum. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından sonra tabii size bir saniye bile gelmemiştir. Arkadaş bir dakika. Siz niye buradasınız? Çıkar mısınız? Oyun bug'a girdi. Heh. Tamam. Ben şunları en iyisi keseyim. Bir dakika, nerede? Sen niye giriyorsun buraya? Sen niye girdin buraya? Sen girecektin kesin biliyorum. Sen sen bence gireceksin. Heh. Şöyle bir yer hazırladım arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bloklarımızı alalım. Şöyle şunları at, at, at. Hepsini attık. Arkadaşlar, ben ilk öncelikle evlerin içini doldurmayacağım. Ve şu camları kullanacağım büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce bir tane kapılı, ilk önce bir tek katlı, iki katlı evlerden başlayayım diyorum. Şimdi çok büyük olmasına gerek yok. Yani arkadaşlar çünkü kocaman şehir yapacağım. Arkadaşlar ben bunu video dışında da il- ilerleteceğim. Ee, yani bu kadarla sınırlı olmayacak. Hop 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 hop. Şu an birazcık küçük binalarla başlayalım ilk öncelikle. Hop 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 hop. Şöyle şurası cam olsun. Sonra arkadaşlar bu arada mimarlık konusunda çok iyi değilim. Yani yorumlara yazmayın çok kötü oldu falan diye. Hop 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 hemen şurada. Hava durumu açılır mısın? Ay ben niye yağmuru seçtim? Açık birincisi saat gündüz ikincisi. Hemen bakın mesela yani durun bir dakika. Ee, bunlar silindi mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse arkadaşlar. Hop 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 hop. Mesela arkadaşlar şöyle bir ev. Kasabanın yan, kasaba daha çok olacak inşallah. Şimdi ben burayı böyle doldurayım. Arkadaşlar şöyle.
Bir dakika şimdi. Arkadaşlar aklıma bir sürü fikir geliyor ev yapmayla ilgili. Hem arkadaşlar bu dünya inşallah silinmez. Arkadaşlar bu arada inanmıyorsanız gerçekten silindi. Ee, hatta bunu ben kısa bir short video olarak da gösteririm arkadaşlar. Tabi isterseniz. Şöyle. Hop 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 hop. Şöyle. Bu sefer evin dört bir yanı cam olacak. Hop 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 hop. Ee, şurayı kapatalım. Hop hop hop. Evin şuraları komple cam. Hop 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 hop. Şöyle. Ya ortayı yapmak çok zor. Hop hop. Oh oldu. Hop hop. Hop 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 hop. Şimdi orayı yap, şurayı yapamamışım. Hop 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 hop. Yanlış yere koydum yanlışlıkla. Bu evde böyle olsun. Arkadaşlar böyle böyle evler yapacağız. Arkadaşlar aklımdan şöyle bir fikir geçti. En iyisi bir tane de köprü yapayım. Köprü, bildiğiniz köprü. Şimdi ilk öncelikle köprü için ne gerek? Çit gerek. Hemen şuradan. Hangi çit olsa hangi çit olsa beyaz bence olsun. Merdiven gerek. Hangi merdiven? Hangi merdiven? Eee, genelde ne renk olur? Bence şu taştan olsun ama taşı alamadım. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar altlarını da şununla kapatayım. En iyisi. Bir dakika. Şuradan başlasın. üç blok öteden. Hop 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 hop. Şimdi hop hop. Bakın. Sanki merdivenmiş. Mesela. Şöyle gitçe, gittikçe yükseldi. Şimdi şöyle bir dakika, bir tane yanlışlık oldu. Hi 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 hi. Şöyle olduktan sonra yürüsünler. Ner ama çiti düşünemedim ben. Hop hop.
Çiti de yapabilmek için şöyle bir dakika, ilk önce bir köprünün temelini bitireyim. Heh, tamam. Şimdi bir dakika. Hop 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 hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Bir dakika. Hop hop. Ya. Hop hop, tamam. Ee, şuradan çitleri de yapacağız. Arkadaşlar ben çitleri yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar köprümüzü de yaptık. Şöyle. Arkadaşlar böyle geliyorsun, geçiyorsun. Arkadaşlar ben video dışında da şuraları evlerle falan doldururum. Ormanlar falan yapmayacağım. Evlerle doldururum. Ee, diğer bölümlerde de farklı şeyler yaparız. Ee, akvaryumlar gibi şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.